Merhaba PC Extra takipçileri, bir yeni inceleme videomuzda da sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi son dönemde tabletler ve akıllı telefonlar teknoloji dünyasının en popüler cihazları haline geldi. Artık birçoğumuz internete girmek, müzik dinlemek, hatta film seyretmek için de bu mobil cihazları kullanıyoruz. Creative'in bize sunduğu bu üç yeni ürün de açıkçası müzik zevkini bir üst seviyeye taşıyan cinsten ürünler ve en büyük özelliği de mobil cihazların bize sunmuş olduğu kablosuz bağlantı seçeneklerini destekliyor olmaları. Ama önce bir tasarımdan bahsetmek gerekirse açıkçası sade ve şık tasarımları benim dikkatimi çekti.
Evet, benim en çok hoşuma giden D100 modeliyle ben başlayayım istersen Erdem.
Sen? Peki.
Creative mat bir tasarım kullanmış D100 ve D80 modellerinde. Tuşları ön tarafa yerleştirmiş, ses ve Bluetooth tuşlarını. D200'de de daha parlak bir yüzey kullanmıştır Creative. Bas çıkışları da arka taraftadır Erdem. 3 üründe de.
Arka taraf demişken hemen şunu da belirtelim. 3 cihazın da arka tarafında güç girişleri bulunuyor. Böylelikle hani masanız üstüne hiçbir kablo derdiyle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Zaten sadece güç prize taktığınız zaman cihazlarınızı kullanabiliyorsunuz.
Ayrıca D100 modelini bir prize takmadan da çalıştırmanız mümkün. 4 kalem pille çalışan D100 modeli %75 performanstayken 40 saate varan, %100 performanstayken de 25 saate varan bir çalışma süresi veriyor.
Ayrıca ses kalitesi açısından da anladığım kadarıyla son derece iddialı 3 modelde.
Evet, gayet kaliteli bir sese sahip, yüksek ve kaliteli bir sese sahip. Biz bu ürünü denedik. Kaliteli bir MP3'te tüm detayları duyabiliyorsunuz sesteki.
Ses kalitesi demişken açıkçası kullanıcılar Bluetooth'lu cihazlarda biraz tereddüt eder. Hani Bluetooth araya duvar girdiğinde ses kalitesi azalır mı falan gibisinden. Bu konuda bir denemelerin oldu senin. Gördüm elinde telefonla.
Evet, elimde iPod'da koşturuyordum.
Aynen.
Gayet iyi bir Bluetooth kapsam alanına sahip. Aramızda duvarlar olmasına rağmen ofiste 16 metreye kadar Bluetooth çekti ve çok net bir şekilde müziği yayınlamaya devam etti speakerlar. O yönden çok rahat etti.
16 metre açıkçası zaten ortalama bir ev için fazlasıyla yeterli. Hani sarayda yaşamıyorsanız evin her tarafından müzik
Kesinlikle mutfakta televizyon izlerken veya evin başka bir yerindeyken çok rahatlıkla çekebilir cihazlar Bluetooth özelliğiyle. Akıllı telefonlar ve diğer Bluetooth destekli tüm cihazlarda çok rahat çalışma imkanı sunuyor. Mutfakta iPod'da bir müzik dinlerken iPod'da aynı zamanda internete girebilir ve başka uygulamalar açabilirsiniz. Kesinlikle bölmeden müzik yayına devam ediyor speakerlar. O yönden çok iyi speakerlar.
Açıkçası şöyle bir artısı da var. Mobil cihazlarınızda kullanabileceğiniz gibi bildiğiniz üzere laptoplarınızda da bu cihazları kullanabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ve evinizdeki her farklı cihaz için ayrı bir hoparlör almak derdinden de kurtuluyorsunuz.
Evet, evinizdeki tüm Bluetooth cihazlarla uyum sağlıyor. Android, iOS işletim sistemini kullanan cihazlar, örneğin hani iPod, iPhone gibi cihazlarda çok hızlı bir şekilde Bağlantıyı sağlayabiliyor. Çünkü üzerinde Bluetooth 2.1 kullanılmış Erdem.
Evet, Bluetooth 2.1 demişken senin bugün test ederken gördüm. Hızlı bir bağlantı kurabilme imkanı oldu mu kullanıcılarımız için? Bu cihazları almaya niyetlenen izleyicilerimiz için bir kısaca anlat bağlantıyı nasıl gerçekleştirebildiğini.
Anlatayım, gayet hızlı bir bağlantı sağladı iPod'umla speaker. Ürünü çalıştırdıktan sonra Bluetooth düğmesine 3 saniye kadar basıyorsunuz ve bir ses geliyor, bip sesi geliyor. Ondan sonra Bluetooth'lu cihazınızdan ürünü arattırıyorsunuz. Ve hızlı bir şekilde bulduktan sonra bağlantınızı sağlıyorsunuz. Aslında çok kolay, pratik ve hızlı bir.
Sonra da hemen müzik dinlemeye başlayabiliyoruz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle hemen hızlı, canlı bir müzik dinlemeye başlıyorsunuz.
Peki o zaman takipçilerimizin en çok merak ettiği diğer soruyu soruyorum. Fiyatları nedir bu güzel ürünün?
Fiyatlarını da söyleyelim. D80'in 70 ve 80 TL arasında bir fiyatı var. Aynı zamanda yeşil, mavi ve pembe renkleri bulunuyor. D100'ün de aynı şekilde 140 ve 150 TL arasında bir fiyatı var. Onun da renk seçenekleri mevcut. D200'ün bunlardan farklı olarak 270 ve 280 TL bir fiyatı var. Kendisini birazcık daha ön plana atıyor. Çünkü bunun diğer Creative'in diğer speaker'ı olan Z-Sound'un mimarisi kullanılmış D200'de aynı zamanda. O yüzden kendini birazcık daha ön plana atarak daha pahalı bir fiyatla çıkıyor piyasaya.
Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım yardımcı olabilmişizdir.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.